Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldi arkadaşlar. Sizlere bugün mükemmel bir havadan sesleniyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı bir on yedi on sekiz derece hava var. Yavrularım arkadaşlar tam birde saldım. Bakınız şu anda otuz beş dakika. Hayvanlar yok arkadaşlar. Bir tanesini geldiğini gördüm. O ufak yavru var diye göklerden. O arkadaşlar. Diğerleri bakınız. Ah işte gök yavru burada arkadaşlar, görüyorsunuz. İki oldular pardon. Bir de saz kanat geldi. Diğerlerinin hepsi yok arkadaşlar. otuz beş dakikadır yoklar. Bakınız bu en ufak belli zaten. Şimdi arkadaşlar en son videomda gördünüz. Ekelerimizi ne yaptık arkadaşlar? Hiç antrenmansız, yani uzak salım yapamadım. Anlattım bunun nedenlerini. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Direkt yüz otuz veya yüz otuz beş kilometre arası bir mesafeye gönderdim. Ne dedim ben size o, o gün arkadaşlar? Rüzgar, Poyraz rüzgarı var. O da e, geç, geçen senenin gençleri için çok büyük tehlike dedim arkadaşlar. Çünkü e, antrenman yapmaları lazımdı. Hiç yaptıramadık. Sadece ev uçumlarıyla onları yarışa verdik. Şimdi isterseniz şöyle bir e, erkekler bölümüne girelim. Bakınız e, Belçikalı da geldi arkadaşlar. Burada on iki erkeğimiz tamam. Ama eksik olan arkadaşlar burada iki tane genç erkek kayıp. Bir de dişiler bölümünde arkadaşlar dört tane genç dişi kayıp arkadaşlar. Bakınız. Görüyorsunuz. Burada bayağı gençlerden gelen oldu ama e, çok e, altı tane eksiğim var şu anda. Bakalım daha belki gelebilirler ama e, bunu da atlattık çünkü aşırı bir poyraz rüzgarı vardı arkadaşlar. E, kuşlar maalesef e, kanatlarıyla çalışmak zorunda kaldı. Yani bu ne demek oluyor? Rüzgarı arkasına alıp gelmediler arkadaşlar. İyi geldiler. yirmi dört tane kuşum geldi. otuz taneden dediğim gibi altı tane gençim kayıp şu anda. Ama e, gelebilirler. E, eğer birkaç güne gelirlerse zaten bu haftaki ilk yarışa gidemezler arkadaşlar. Ama halihazırda şu anda yirmi dört tane kuşumuz e, o mesafeyi gördü. Yani e, o antrenman yarışını gördü arkadaşlar. Belçika yarışını. Ben de ne yapacağım? İnşallah e, hafta sonu e, yarışa, gerçek yarışa vermeye çalışacağım. Arkadaşlar geçen e, videoda seyrettiniz. Yan komşumuz e, çim biçiyordu. Buradaki komşumuz da arkadaşlar şu çatı var ya, onu yıkıyordu süpürgeyle. Kuşlar Allah'tan ilk iki üç kuş e, onu görmeden indi ama e, uyarmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuraya bir bakalım isterseniz, gelin. Sevgili dostlarım.
Kümes temizlendi. Bakınız bunlar da gün gün artık büyüyor arkadaşlar. Şöyle bunu da yer alalım. Bakınız sevgili dostlarım. Bu arada beyaz boncuklardan arkadaşlar bir tanesini vermiştim, o genç. Onu da aslında hata ettik. Ee, onlar hiç antrenmansız gittiler arkadaşlar. Diğer iki e, erkek beyaz boncuk arkadaşlar. Onlar e, şu anda kapalı e, sandığımda şurada. Çünkü yavrular artık çeksin diye. Bunlara bakınız arkadaşlar, buradalar iki tanesi. Kapalı. Biraz sonra onlar evin üzerine geldiğinde inşallah e, bunları salarım. Bakınız o bir tane yavru var arkadaşlar. Şu anda tam otuz beş otuz yedi dakikadır arkadaşlar. E, yavrular kayıp. İki tanesi hariç. Görüyorsunuz. Bakınız. İki tane yavru geri geldi. Geri kalanları yok arkadaşlar. Bakalım. Ama gerçekten e, nerelere geldiğimizi, nasıl gelişme kaydettiğimizi arkadaşlar e, hepiniz şahit oluyorsunuz. Beni sıkı takip edenler görüyor arkadaşlar. Yani e, dediğim gibi e, kolay geliyor göze ama e, ne aşamalardan geçiyor. Yani buradan eğitiminden tutun da e, su eğitimine tutun. Bu e, şimdi havada uçmasına nasıl neler yaptığımızı dediğim gibi e, kanalımda playlist diye bir list diye bir yer var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. on iki, on iki tane video var. Yavruların sıfırdan e, havaya uçana kadar arkadaşlar on iki tane videosu var. Onu takip edebilirsiniz. Gördünüz arkadaşlar, e, hayvanlar artık çekmeye başladı. Ben her zaman ne diyorum? Evden kırk beş bir saat dakika, e, kırk beş dakika bir saat arası çeken kuşları antrenmana götürebilirsiniz arkadaşlar. O da üç beş kilometre şöyle açılış olarak yavaş yavaş ilerletirsiniz. Ee, dediğim gibi herkese kolay geliyor ama gerçekten bu işin içinde olanlar bilir. Yani bu bir uğraş istiyor arkadaşlar. Sizden sadece ricam lütfen ee, aboneliğinizi, beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin. Tabii beğenmiyorsanız siz kimse kimseye zorla beğendiremez arkadaşlar. Ama lütfen ee, yorumlarınız bizi her zaman bir yerlere taşıyor sevgili dostlarım. Maşallah arkadaşlar, şu anda tam kırkıncı dakikaya giriyoruz. Bakınız. Tam kırk dakika oldu. Yoklar arkadaşlar. Hiçbiri. Şu kameramız gene bozuluyor. Hiçbiri derken şu ikisi hariç tabii. Arkadaşlar. Maşallah hava çok güzel. İnşallah. Bakalım. Şöyle bir gelsinler. Bire, biri bir filan iki geçe filan saldım arkadaşlar. Bir diyelim ona. İşte kırk dakikadır. İkisi hariç hepsi burada. Bu ikisi de biliyorum. Onlar ufak yavrular. Ee, maşallah e, tüylerini acayip düzmeye başladılar. Parlamaya başladılar sevgili dostlarım. Ee, dediğim gibi ne anlatıyordum ben? Kuş sağlıklı olursa, ince tüyünde düzerse arkadaşlar artık kendi kendine hiçbir şey yapmasanız bile evden çekmeye başlarlar sevgili dostlarım. Yabanilere bakın arkadaşlar. Buranın yabanileri de bunlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok ağır bir açılış oldu. Rüzgar arkadan esse kuş tabii rüzgar yardımıyla e, gelebilir eve. Ama dediğim gibi bunlar kanat çalıştırması lazımdı. Yani bayağı çalıştılar çünkü e, gelen kuşları gördünüz. E, bir de tersten geldiler ama dediğim gibi şu anda altı tane eksiğimiz var. altı tane gencimiz var e, kayıp olan. E, tabii bazen iki üç gün sonra da gelen olabiliyor. Ama e, şu anda dönerlerse arkadaşlar hafta sonuna yarışa, e, esas yarışa yetişirler. Fakat e, geç kalırlarsa artık e, yetişmezler. Çünkü veremeyiz arkadaşlar. O kadar yorulmuş hayvana ancak dinlendirmek lazım. Birazdan görüşelim arkadaşlar kuşlar geldiğinde. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız sizlerle olmadığım bölümde tam elli dakika arkadaşlar. E, dört tanesi buralarda görüyorum. Ama aşağı yukarı e, yirmi beş yirmi altı tanesi arkadaşlar hala yok. elli dakika oldu. Bakınız onun e, ufakların kapağını açtım ki onlar yokken de bunlara sıfırdan aynen e, bunlara havada uçanlara nasıl antrenman verdiysem arkadaşlar, yani eğitim verdiysem bunlara vermeye çalışıyorum. Bakınız kapağın üstü açık. Oradan e, bakınız ilk defa çıkıyorlar bunlar da arkadaşlar. Bunları dediğim gibi seyretmek isteyenler o kanalımdaki playlist'ten yavruların eğitimini görebilir arkadaşlar. Bakınız bunlar da ilk defa çıktı sevgili dostlar. İki tanesi. Bunlar yirmi beş numaranın kardeşleri. Kendisi gök saz kanat vermişti biliyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar benekli. Çünkü baba benekli biliyorsunuz. Arkadaşlar hala yok kuşlar. Gerçekten beni ürkütüyor yani. Bakınız bir tanesi benim mi? Vallahi oradan çok uzaktan bir şey geliyor arkadaşlar. Evet yavru herhalde. Evet bir tane geldi arkadaşlar. Ya da burada uçanlar bilmiyorum. Bir tane daha var burada saz kanat. Ama bu ekeğe benziyor. Evet benim bu. Bu yavru arkadaşlar. Tek çıktı geldi. İşte böyle ayrıldıkları zaman arkadaşlar ya Allah korusun araya doğan giriyor, ayırıyor kuşları. Ondan böyle paramparça darmaduman geliyorlar. Ee, ya da başka bir şey oluyor. Çekiyorlar arkadaşlar. Bunlar geri geliyor. Şu anda bakınız bunlar da etrafı tarama pozisyonunda sevgili dostlarım. Öteki üçü daha korkuyor, ürküyor. Çıkmıyorlar. Bunlar da yavaş yavaş artık hazırlamaya çalışacağım sevgili dostlarım. Arkadaşlar böyle boş boş havayı çekmekle olmuyor. Ee, gördünüz şu anda elli beşinci dakikaya doğru gidiyoruz. İnşallah geldiklerinde. Aha. Canlı canlı size yavru yukarı çıktı arkadaşlar. Bakınız. Bak. Eyvah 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 eyvah. İkisi de yukarı çıktı.
Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl eğitim verdiğimizi. Tabii şimdi bunlar tamamen yalnız. Çok ürküp bir yere ata, ama, e, çok kalabalık grup yok. Şimdi arkaya atarlarsa sorun olur. Bakınız daha yeni yeni çıkıyorlar. Daha işi çözmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Şu saz kanat ekeğe benziyor arkadaşlar. Benim olsa buraya dalar. Yarıştan çünkü çok kayıp var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım da. Eyvah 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 eyvah. Bunların yanına birkaç tecrübeli gelmesi lazım. Bakınız hayvanlar kendi kendine uçmaya çalışıyor. Eyvah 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 sevgili dostlar. Vallahi ilk defa. Şşt, şşt, şşt. Gel gel. Komşunun şeye gittiler bakınız. Gel. Şuraya kuş çıkaralım da arkadaşlar. Bakınız bunlar böyle ufak yavrular. Gel. Come on. Gel gel gel. Come on. Come on. Çok tehlikeli şu anda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ha maşallah. Bu beyaz boncukların yavrusu olması lazım. Evet sevgili dostlar. Bir tane daha çıktı oraya. Bakınız bunlar nasıl yavaş yavaş. Bunlar da dışarı çıkmaya başladı. Gene bir on dakikayı doldurdum. Artık bekleyeceğim arkadaşlar. Geldiklerinde inşallah çekeriz. Şu anda tam elli beş dakikayı doldurdular sevgili dostlar. Bir saate doğru gidiyoruz. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar bakınız. O üçü geldi. Bir tane de yabancı getirmişler arkadaşlar. Dediğim gibi bu da bakınız e, geçen senenin e, gençlerinden. Ayağında yeşil boncuk var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dediğim gibi Poyraz kuşları mahvetmiş. Bakınız bunlar da genç kuşlar. Bu da genç kuş arkadaşlar. Görüyorsunuz yuvasını arıyor. Ayağında e, yeşil marka var. Bu arada bakınız saat iki oldu. Hala benim kuşlardan haber yok arkadaşlar. Bu da bakınız nasıl susamış arkadaşlar. Su arıyor hayvan. Yabancı sevgili dostlarım. Bakınız yerlerde su arıyor. Geç, geç. Neyse sevgili dostlar. Bekleyelim. Bakalım vaziyet durum ne gösterecek. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Sizle olmadığım bölümlerde arkadaşlar bir tane yavru geldi. Bakınız saat artık iki çeyrek geçiyor. bir saat on beş dakika oldu arkadaşlar. Vallahi ürkütücü bir durum. Çünkü çok kuş var havada. Ee, o hafta sonu yarışından kalan arkadaşlar. Bakalım bugünü nasıl atlatacağız sevgili dostlar. Bekleyip göreceğiz. Hava mükemmel. Rüzgar falan yok arkadaşlar. İnşallah geldiklerini çekmek nasip olur. <laughs> Sevgili dostlar. Gerçekten hiçbir yerde yoklar. Ee, o gruptan iki tane geldi arkadaşlar.
Başka da yok. Sevgili dostlar, orada bir tane de bakınız suya inmeye çalışan bir yabani var arkadaşlar. Yabani dediğim yabancı kuş. Vallahi bir tane tek mi geliyor? Yo. Evet. Bir tane tek geliyor arkadaşlar. Grup dağılmış bence. Grup dağılmış. İnşallah kazasız belasız bugünü atlatırız sevgili dostlar. on üç dakika oldu bu arada. Ben de bekliyorum hala, bakınız. Tam bir saat on beş dakika dostlar. Şöyle grup şöyle bir gelse içimiz rahatlayacak. Maşallah ama çok gittiler ya. Dediğim gibi arkadaşlar, sağlıklı kuş bunu yapar. Bir de tüyünü düzmüş, ince tüyünü düzmüş kuş bunu yapar arkadaşlar. Vallahi sinekte bir tane gördüm. Ama grup hala yok sevgili dostlar. En az yirmi beş tane kuş yok. Bekleyelim arkadaşlar. Bak, yapacak başka bir şey yok. Bunları da mouse'dan bırakıyorum burada. Geldiklerinde aşağı almak için. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar saat buçuğu yaptık. Yavrulardan rekor uçuş arkadaşlar. Yani evden çekiş tam bir buçuk saat arkadaşlar. İnanın bana hava güzel olunca, ama bir de şu var. Dediğim gibi hafta sonundan kalma bir sürü kuş var havada arkadaşlar. Onlarla beraber e, basıp gittiler. Eğer dönerlerse gerçekten e, çok büyük bir antrenman e, atlatmış olacaklar. E, İnşallah. Bakınız o ufak iki yavru aşağıda. Bir tane o gruptan gelen, e, pardon iki tane o gruptan gelen var. Bir tane içeri girdi arkadaşlar. Üç. Aşağı yukarı e, yirmi yedi tane, yirmi beş tane kesin, yani yirmi beş kesin e, yavru çekti gitti. İkisi de bu çatıda bir yerde olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz saat birde saldığımızda saat iki buçuk arkadaşlar. Vallahi bayağı bir adrenalin var arkadaşlar. Burada olup yaşamanızı e, benimle beraber seyretmenizi tavsiye ederdim ama maalesef öyle bir şansımız yok. Anca video ile idare edeceksiniz arkadaşlar. Gene bekleyeceğim arkadaşlar. İnşallah dönüşlerini çekmek nasip olur. Arkadaşlar bakınız. Vallahi kuşlar tek tek geliyor arkadaşlar. Sanki yarıştan dönüyorlar. Bakınız gene buçuğu iki üç dakika geçiyor. Ee, grup yok arkadaşlar. İnşallah bakınız tek başına geldi. Sanki yarıştan geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Sevgili dostlarım. Yavrular işi bayağı abarttı. İnşallah kazasız belasız bugün atlatırız. Vallahi durum hiç açıcı değil. Çok çok çektiler arkadaşlar. Bir buçuk saatte buradan Belçika'yı geçiyorsunuz arkadaşlar ya. Bakınız o kuş da yok. Attı mı çatıya ki? Gel.
Evet, uçuyor herhalde. Yok, kargaymış o. Beklemekten başka şansımız yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Dediğim gibi inşallah grubu şurada görmeyi nasip eder Allah. Çünkü çok gittiler arkadaşlar. Tam bir saat otuz beş dakika arkadaşlar. Hava güzel olunca gerçekten iyi bastılar. Şu anda yoklar. Hiçbir yerde de görünmüyorlar sevgili dostlar. Gene görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar saat üç oldu. Vallahi yok böyle bir adrenalin arkadaşlar. iki saat oldu. Kuşlar hala yok. Vallahi e, bilmiyorum da inşallah başlarına bir iş gelmemiştir. İnşallah sağ salim dönerler arkadaşlar. Bayağı da çektiler. Bugün tarihi bir e, çekiş yaptılar arkadaşlar. Bakalım, hiçbir yerde görünmüyorlar sevgili dostlar. Tabii ben bunu senelerce yaşıyorum. E, ama siz burada olup yaşasanız gerçekten şu iki saat nasıl geçiyor bana sormanız lazım yani. Arkadaşlar yok. Bakınız sadece burada o, o ufak yavrular bile içeri girdi arkadaşlar bu süre zarfında. Şu geri döndü. Bir tane de erkek geri döndü arkadaşlar. Geri kalan ufak yavrularımız. Başka da yok sevgili dostlar. Bakınız artık iki saati de geçti beş dakika. Eğer bugün atlatırlarsa gerçekten mükemmel bir e, antrenman yaptılar. Dediğim gibi arkadaşlar, ama bekleyip göreceğiz. Kusura bakmayın videoyu böyle bölüyorum çünkü iki saat oldu arkadaşlar. Kamerada şarj her an bitebilir. Ama o yüzden e, ben dur, duraksatayım. İnşallah geldiklerini çekeriz. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar bakınız saat kaça geliyor arkadaşlar. Kaç saat olmuş? bir, iki. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. birde saldım. Saat üç buçuk, iki buçuk saattir kuşlar yok arkadaşlar. Gerçekten acayip bir adrenalin. Ee, hiçbir yerde görünmüyorlar sevgili dostlar. İnşallah dediğim gibi başlarına bir iş gelmemiştir. Ee, acayip bastılar gittiler arkadaşlar. Hala yoklar. Kümeste görüyorsunuz. Bakınız artık güneş bahçeden gitmek üzere. Bu, burada gelenlerden iki tane yavru var arkadaşlar. Hala da öyle. Hiçbir yerde görünmüyorlar. Vallahi biz iki buçuk saatte Hollanda'nın bir başından bir başına gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar nerede bilmiyorum. Ee, kameram da artık iyice şarj bitmek üzere. Ama gördüğünüz gibi hiçbir yerde kuş yok arkadaşlar. Saat neredeyse dörde geliyor.
Vay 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 arkadaşlar bakalım. Bugünü kazasız belasız atlatabileceğiz mi? Ben e, kameramı şarja bağlayayım arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Görüşmek ümidiyle tekrardan. Arkadaşlar şimdi kapattım. E, kamerayı kapatmıştım. Bakınız yirmi beş numara yeni geldi. üç tane kuşun daha geldi arkadaşlar. Ama geri kalan grup yok arkadaşlar. yirmi beş numara jet gibi geldi valla. Bakınız arkadaşlar şimdi geldi. Arkasından iki tane daha geldi ama diğerleri hala yok. Çok felaket geldi arkadaşlar. Çok sinekten. Ben kamerayı açana kadar aşağı indi. Bakınız. yirmi beş numara grup hala yok sevgili dostlar. Toplamda beş kuş geri döndü. Aşağı yukarı yirmi beş tanesi yok arkadaşlar. üç, iki tane de içeride var. beş. Saat dörde yirmi var arkadaşlar. iki saat kırk dakika mı oluyor? Vallahi iki saat kırk dakikadır yoklar arkadaşlar. Bu tek başına çıktı geldi gene bakınız. Girdi. İnşallah darısı öbür kuşların başına. Çok felaket arkadaşlar, çok. Nereden geldi vallahi yirmi beş. Suya gitmiştir kesin. Evet bakınız arkadaşlar. Hayvan vallahi inşallah bir şeyler gelmemiştir başlarına sevgili dostlarım. Çok uzun bir video olacak gene bugün. Tekrardan beklemeye geçelim. Arkadaşlar bakınız grubun yarısı geldi. Saat dörde on var arkadaşlar. İnanın bana ee, üç saat elli dakika mı oluyor? Şey iki saat elli dakika mı oluyor? Tam bilmiyorum arkadaşlar ama bakınız. Vallahi billahi grubun yarısı geldi arkadaşlar. Çok gittiler arkadaşlar. Evet iki saat elli dakika oluyor. Gel gel gel. Come on come on. Ama yarısı yok. Come on come on. Kırmızının bir tanesi havada. Arap yok. Öbür kırmızı yok arkadaşlar. Gel. Vallahi ta tarihi bir uçum oldu. Erkek kırmızı yok. Arap da yok. Aa, maşallah arkadaşlar. Doğru on dakika sonra üç saat olacak. Bir de saldık. iki saat elli dakika arkadaşlar ya. Bu ne? İnanın bana acayip bir adrenalin ama kuşların bayağı yarısı yok bence arkadaşlar. Gel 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 gel. iki, dört, altı, sekiz, on. Vallahi billahi sevgili dostlar ya. Ma maşallah. Gel. Vallahi arkadaşlar. Kaç tane var bilmiyorum. Gel. Şuna bak arkadaşlar ya. Gel, gel oğlum. Gel, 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 gel.
Arap yok, kırmızı erkek yok. Gel. Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel. Gel, gel. Artık yorulmuşlar sevgili dostlarım bak. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel oğlum. İki, şunların ağızlarına bakın sevgili dostlar ya. iki, dört, beş, altı. Gel, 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 come on. yedi, sekiz, dokuz. Şunlara bir bakın dostlar. Neredeyse üç saat. Kayboldular. Gel. Gel, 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 gel. Çoğu bak normalde kümesin üstüne iner. Çatının üstüne giderler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gel, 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 gel. Come on, come on, come on, come on. Gel, gel, gel. Vallahi yarısı yok sevgili dostlarım. Yarısı yok. Şunların ağızlara bakın. Gel, gel. Gel, gel. İnşallah diğer yarısı da gelir. Bayağı eksiğimiz var arkadaşlar. Gel. En az on tane eksiğim var. Come on. Dediğim gibi kırmızı yok. Gel. Gel. Come on. Come on. Kırmızının erkeği olanı yok. Dişisini görmüştüm ama. Ha orada. Gel. Gel. Dişisi orada. Come. Vallahi helal olsun sevgili dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Gel. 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 Gel kırmızı. Gel. İnşallah darısı öbür yarısına arkadaşlar ya. Bugün tarihi bir uçum yaptı bunlar. Gel. Gel. Come on. Hayvan inmiyor bile aşağıya. Gel. Come. Come on. Gel. Yürü lan yürü vallahi billahi ya. Gel. Gel. Vallahi arkadaşlar otuz yavru var buradan bilmiyorum. Bayağı eksiğim var. Bakacağız arkadaşlar. Gel. Come on. Kırmızı dişi gelmiyor bile. Gel. Gel. Come on. Come on. Gel. Arkadaşlar şarjım gene bitmek üzere. İnşallah kırmızı geliyor. Geldi dişi. Şuna bakın arkadaşlar ya. Maşallah. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Come on, come on.
on tane falan eksiğim var arkadaşlar tahminim üzere. Bildiklerimin içinde e, neydi o? Kırmızı erkek yok. Arap yok arkadaşlar. Bakalım, bekleyelim arkadaşlar. Ben telefonda şarja takayım bu arada. Hem de içeridekileri bir sayayım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Saat dördü çeyrek geçiyor. Biliyorsunuz ben dörtte e, dişilerimi salıyorum arkadaşlar. Bakınız dişilerimi saldım şu anda. Dişiler havada. E, içeri yavruları saydım arkadaşlar. dokuz tane eksiğim var sevgili dostlar. Göze çarpanlar e, kırmızı erkek, Arap erkek yavru. E, onlar yok arkadaşlar. Bir de ufak yavrum vardı. Biliyorsunuz sinekli. Hani o yeni yeni uçmaya başlayan, o da yok. Bakınız arkadaşlar hayvanların haline. Ne kadardır dışarıdalar. Sevgili dostlarım. Vallahi billahi inşallah ee, bakalım. Hava kararmadan gelirlerse gelirler arkadaşlar. Ben dişilerimi saldım şu anda. Dişiler antrenman yapıyor. Onlar da uçuyor bakınız. Bekleyeceğiz arkadaşlar. dokuz tane kuşum eksik. Yavru. Ha, İnşallah geldiklerinde çekeriz o dokuz tanesinin. Çekemezsek de arkadaşlar artık öbür videoda bildiririm durumları. Bakalım, bekleyelim arkadaşlar. İnanın bana kameranın şarjı arkadaşlar e, bitti. Dolduruyorum tekrardan. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biliyorum uzun bir video oluyor. Bakınız dördü yirmi geçiyor. Ee, sanırsam benim dişilerimi dörtte saldım arkadaşlar. Sanırsam o grubun arasına birkaç, evet şuraya bakalım. Birkaç kuş geldi gibi ama arkadaşlar bilmiyorum. Bak iki tane de buradan geliyor bakınız. Kırmızı var mı aralarında? Kırmızı yok arkadaşlar. Arap da yok. Bakalım sevgili dostlarım. Vallahi bugün çok kötü oldu. İnşallah doğan da almamışlar aralarına. Çünkü ayrı ayrı geliyorlar arkadaşlar. Çok dağınık geliyorlar sevgili dostlarım. İnşallah bugün kazası belası atlatırız. dokuz tane yavru yok dediğim gibi. E, kırmızı erkek, Arap erkek yavru. Bir de e, o ufak sinekli yavru yok arkadaşlar. Bakalım bunların arasında var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok yabancı da geziyor. Evet sevgili dostlar, inşallah bir dahaki videomda e, gelirlerse anlatırım. Çünkü video bayağı uzadı arkadaşlar. E, ben e, durumları size bildiririm arkadaşlar. Dediğim gibi yavruları daha yemlemedim çünkü bayağı çok gittiler arkadaşlar. Bekleyelim. E, gelirlerse e, Ona göre yemleyeceğim. Bakınız dişi, sadece kırmızı dişi geldi. Ee, gelmezlerse de arkadaşlar bilmiyorum. Artık bekleyeceğiz. Ama ben burada videoma son veriyorum arkadaşlar. Ee, inşallah güzel haberlerle sizi e, bilgilendiririm. Ee, dediğim gibi dokuz tane yavru yok arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum sevgili dostlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.